Bu videonun konusu üslü ifadelerde dört işlem. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle toplama ve çıkarma işleminden başlayacağız. Toplama ve çıkarma işlemi yaparken iki konuya dikkat edeceğiz. Bunlardan bir tanesi sayıların tabanları eşit ve üstleri eşit ise ancak ve ancak katsayılarını toplayıp çıkartabiliriz. beş çarpı üç üzeri yedi gibi bir sayımız var. Şimdi arkadaşlar bakın, burası taban kısmımız, burası üst kısmımız. Şu beş olan kısımsa katsayı. Bize soruda şu şekilde sorabilir. beş çarpı üç üzeri yedi artı dört çarpı üç üzeri yedi eşittir diye sorsun. Sayıların tabanlarının ve kuvvetlerinin aynı olması gerekiyordu ve katsayılarını toplayıp çıkartabiliyoruz. O zaman burada üç üzeri yediler aynı olduğu için beş ile dördü yani katsayılarını toplarsak dokuz çarpı üç üzeri yediyi elde edebiliriz. Yine aynı şekilde yedi çarpı dört üzeri altı artı beş çarpı dört üzeri altı eksi üç çarpı dört üzeri altı gibi bir ifade olduğunu düşünelim. Olduğunu görüyoruz. Şimdi bakalım, burada yedi, beş ve eksi üç bizim katsayılarımız. yedi, beş daha on iki, on ikiden üç çıkartırsak dokuz çarpı dört üzeri altı olduğunu görüyoruz. Bunun yanı sıra öğrencilerin en çok zorlandığı nokta şurası. sekiz çarpı beş üzeri on iki eksi beş üzeri on iki gibi ifadelerde genellikle zorlanıyor öğrencilerimiz. Şuradaki beş üzeri on ikinin başında bir katsayı var. Bu katsayı aslında görünmeyen bir, yani yazılmayan bir. O yüzden bu aslında sekiz çarpı beş üzeri on iki eksi bir çarpı beş üzeri on iki, sekiz tane beş üzeri on ikiden bir tane beş üzeri on ikiyi çıkartırsak yedi çarpı beş üzeri on iki olduğunu görürüz ve soruyu doğru bir şekilde çözmüş oluruz. Şimdi gelelim çarpma işlemine. Çarpma işleminde iki tane durum var. Bunlardan bir tanesi sayıların tabanları aynı ise çarpma işleminde üstleri toplayabiliyoruz. Yani A üzeri B çarpı A üzeri C gibi bir ifade varsa burada tabanlar eşit olduğu için üstleri toplayabiliyoruz. Yani A üzeri B artı C diyebiliyoruz. Hemen buna bir örnek yapalım. Yani üç üzeri iki çarpı üç üzeri dört olsun. Bunun kaç olduğunu göreceğiz. iki artı dörtten üç üzeri altı olduğunu göreceğiz. Neden peki böyle? Çünkü zaten siz burada iki tane üçü çarpıyorsunuz. Çarpı diyorsunuz. dört tane daha üç koyuyorsunuz. Burada kaç tane üçünüz oluyor? Toplam altı tane üçünüz oluyor.
Ve bu yüzden burası üç üzeri altı oluyor. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Bir diğer kuralımız ise eğer üstler aynıysa tabanlar çarpılır. Yine bunun tam tersi olarak bir sayı çarpanlarına ayrılabiliyorsa aynı kuvvet altında çarpanlarına ayırmak mümkün. A çarpı C üzeri B gibi bir ifadeyi biz A üzeri B çarpı C üzeri B şeklinde yazabiliyoruz. on sekiz üzeri beş gibi bir ifademiz olsun. iki üzeri beş çarpı dokuz üzeri beş olarak yazabiliyoruz. Aynı şekilde bize on üzeri altı gibi bir sayı verildiğinde bunu iki üzeri altı çarpı beş üzeri altı olarak da yazabiliyoruz. Bunun tanımını da yazalım. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır diyelim. Tabii şimdi bununla da ilgili bir örnek verelim. Diyelim ki üç üzeri sekiz çarpı dört üzeri sekiz gibi bir ifade varsa siz bunu on iki üzeri sekiz olarak yazabilirsiniz. Bununla alakalı şu şekilde sorular karşınıza çıkacak arkadaşlar. iki üzeri yedi çarpı beş üzeri beş ifadesi kaç basamaklıdır desin. iki üzeri yediyi biz demin öğrendik. Çarpma işleminde ayırabiliyorduk. Yani şöyle yazabilirim. ikinin karesi çarpı iki üzeri beş olarak yazabilirim. Ve beş üzeri beşi de direkt buraya çarpım olarak yazabilirim. ikinin karesi çarpı on üzeri beş olarak görüyoruz. Yani bu ne yapıyor? Demek ki ikinin karesi çarpı orada beş tane sıfır varmış. ikinin karesi kaçtı? dört. Burada on üzeri beş o zaman ne olacak? beş tane sıfır olduğu anlamına geliyor. altı basamaklı bir sayımız var diyeceğiz. otuz iki çarpı on üzeri altı. Arkadaşlar bakın otuz iki başta bulunuyor. Peşinde altı tane sıfır var demek. O zaman burası altı sıfır altı basamak yapar. otuz iki de iki basamak. Toplam sekiz basamak diyeceğiz. Yine aynı şekilde yüz yirmi dört çarpı on üzeri on sekiz olsaydı biz bunun kaç basamaklı olduğunu söyleyecektik. on sekiz tane sıfırı var. üç basamak da burada var. Toplamda yirmi bir basamaklı diyecektik. Şimdi geldik üslü ifadelerde bölme işlemine. Arkadaşlar çarpmada olduğu gibi yine bölmede de iki tane farklı kuralı inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi sayıların tabanları aynıysa payın üstünden paydanın üstünü çıkartıyoruz. A üzeri B bölü A üssü C gibi bir ifade varsa biz A üssü B eksi C olarak bunu yazabiliyoruz. Çünkü diyelim ki üç üzeri yedi bölü üç üzeri iki gibi bir sorumuz olsun. Burada pay kısmında yedi tane üçün olduğunu görüyoruz. Bölü üçün karesi yani üç çarpı üç. Şimdi arkadaşlar burada iki tanesi sadeleşirse kaç tane üçümüz kalıyor? beş tane üçümüz kalıyor. O yüzden bunun cevabı üç üzeri beş oluyor ve bunu bir kural olarak kullanıyoruz. Bir bölme işleminde eğer üstler aynıysa paydaları da ayrı ayrı bölebiliyoruz. A üssü B bölü C üssü B ifadesi parantez içinde yazarak A bölü C üssü B şeklinde yazabiliyoruz. yüz kırk üzeri on dokuz bölü yetmiş üzeri on dokuz gibi bir ifademiz olsun. yüz kırk bölü yetmiş üzeri on dokuz yazıyoruz. Burada yüz kırk bölü yetmiş iki yaptığı için iki üzeri on dokuz sonucunu bulmuş oluyoruz. Arkadaşlar bir sayının kuvveti negatif ise çarpma işlemine göre tersi alınır. Çarpma işlemine göre tersi ne demek? Arkadaşlar bir sayının çarpma işlemine göre tersi pay ve paydasının yer değiştirmesidir. A bölü B sayısının çarpma işlemine göre tersi B bölü A olur. A bölü B sayısını gördüğümüzde üzeri eksi bir oluyorsa bunu şu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. B bölü A üzeri bir olarak yazıyoruz. Yine aynı şekilde üç bölü sekiz gibi bir ifademiz olsun. Bunun da üzeri eksi iki olsun. Arkadaşlar burada hemen ilk yapmamız gereken sekiz bölü üç üzeri iki yazacağız. Buradan sekizin karesi altmış dört. üçün karesi de dokuz olarak doğru sonucu bulmuş oluyoruz. Peki bize şöyle bir soru verse, dese ki üç bölü iki üzeri eksi dört dese. Paydadaki bu iki yukarı çıkarken üssü pozitif oluyor. Yani üç çarpı oluyor. iki üzeri dört oluyor. Bu da on altı çarpı üçten kırk sekize eşit oluyor. Şimdi geldik en önemli noktaya. Buraya yıldız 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 falan koyabilirsiniz. Kuvvetin negatif olması sayının işaretini değiştirmez. Elinizde eksi üç üzeri eksi iki gibi bir ifade var. İlk başta yukarıdaki eksiden kurtulacaksınız. Yani bunu eksi bir bölü üç üzeri iki olarak yazacaksınız. Yani önce payla paydayı yer değiştireceksiniz. Sonra karesini aldığınızda burası art bir bölü üçün karesi yani bir bölü dokuz olacak. Kuvvetin eksisi sadece payla paydanın yer değiştirmesini sağlıyor. Eksi iki bölü üç üzeri beş ama eksi beş. Önce payla paydanın yerini değiştireceğiz ki kuvvetin eksisinden kurtulalım. Eksi işaretimi yazıyoruz. Sonra üç bölü iki yazıyoruz. Üzeri beş oluyor arkadaşlar. Peki buradaki beş eksi etki eder mi? Hayır. Çünkü tek kuvvetler negatif sayılara etki etmiyordu. O yüzden cevabımız burada eksi üç üzeri beş bölü iki üzeri beş olacak. Yani eksi iki yüz kırk üç bölü otuz iki olarak bulunacak. Bu dört işlemin yanı sıra son olarak üssün üssü kavramını öğreneceğiz ve bu kavramı çok fazla kullanacağız. Hatta bunu öğrendikten sonra gördüğümüz bütün sayıları özellikle soru çözerken bu şekilde yazarsak bize soruları daha hızlı çözmemizde yardımcı olacak. Üssün üssü kavramı yazdık. A üzeri B C'inci kuvveti A üzeri B çarpı C olarak hesaplanır. iki üzeri dört üssü beş gibi bir sayı varsa iki üzeri yirmi olarak hesap. Sorularda bunu nasıl yapacağız? Örneğin sekiz üzeri dört gibi bir sonuç buldunuz ama şıklarda sadece iki üzeri herhangi bir sayı var. sekiz ikinin kaçıncı kuvvetiydi? Üçüncü kuvveti. Üzeri dört yazıyoruz. Buradan cevabımız iki üzeri on iki oluyor. Yani doğru cevap sekiz üzeri dördün iki üzeri on ikiye eşit olduğu cevap. Aynı şekilde yirmi yedi üzeri beş gibi bir sonuç buldunuz. Ama şıklarda sadece üçün kuvveti var. yirmi yediyi üç üzeri üç olarak yazıyoruz. Üzeri beş yazıyoruz ve üç üzeri on beş olarak hesaplıyoruz. Siz sorunun cevabını iki üzeri yirmi olarak buldunuz. Şıklarda sayı tabanı iki olan bir sonuç yok. Ya şıkları ikinin tabanına göre yazmanız gerekiyor ya da bunu ayırabilmeniz gerekiyor. Yani iki üzeri yirmiyi biz şöyle yazabiliriz. ikinin karesi üzeri on. iki üzeri beş üzeri dört. iki üzeri dört üzeri beş diye örneklendirebiliriz. dört üzeri on, otuz iki üzeri dört, on altı üzeri beş yapıyor. Siz iki üzeri yirminin sonucunu dört üzeri on, otuz iki üzeri dört ya da on altı üzeri beş olarak hesaplayabilirsiniz. Üslü ifadelerde dört işlemin sonuna geldik. Bu kanala abone olmayı, takip etmeyi ve bu konuların anlatımı ile ilgili yorumlar yazmayı ihmal etmeyin. Sizin için bu videolar faydalı oluyor mu? Bu konuda sizlerin yorumlarını bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.